Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber öyle güzel bir baklava yufkası açtım ki tüm püf noktalarıyla kenarları, ortası aynı eşit kalınlıkta büzgülü harika bir baklava tarifi. Ramazan'da baklavasız olmaz. Dilerseniz bu güzel tarifimi nasıl hazırlamışım, büzgülü baklava tarifimi buyurun beraber izleyelim. Çıtır çıtır baklava hamurumuzun hemen yoğurma işlemine geçelim. Öncelikle bir çay kaşığı dolu dolu kabartma tozumuzu bir kasemize aldım. Şöyle bir yemek kaşığı limon suyu, 2 yemek kaşığı da elma sirkesini içerisine ekledim. Çözülmeye bıraktım. Hemen malzemelerimizi yoğurma kasemize alalım. 1,5 su bardağı suyumuz, şöyle bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağımız, bir tane yumurtamız. Bu baklava çıtırlığını asla kaybetmiyor. Bir kere deneyin, vazgeçemeyeceksiniz. Kabartma tozumuz, sirkemiz, limon suyumuz da çözüldükten sonra hemen hamurumuzun suyuna ilave ediyoruz. Bir karıştırıyoruz. Burada 5,5 su bardağı unumuz var. Unumuzu azar azar ilave edelim. Hamurumuz azar azar un ilave edersek yoğururken daha güzel kıvam alır, daha çabuk kıvam alır ve ölçüsünü tutturabiliriz. Güzel bir baklava yufkası açmanın sırrı kesinlikle hamurunun kıvamı, olmazsa olmazı unumuzun da kesin baklavalık un olması gerekiyor. Kaliteli birinci sınıf un olması gerekiyor. Hamurumuzu azar azar un ilave ederek ele yapışmayan, tezgaha yapışmayan güzel bir hamur elde edeceğiz.
Hamurumuzu 5,5 su bardağı unumu ekledim. Güzelce 10 dakikadan fazla yoğurdum. Pürüzsüz bir hale gelinceye kadar. Asla tezgaha yapışmıyor. Tezgaha yapışmayı bırakıncaya kadar azar azar un ekleyin. Bu şekilde kıvamı. Hemen öncelikle eşit iki bezeye ayırıyorum. Bu şekilde içerisi pürüzsüz olacak. Bakın. Bu hamur güzel yoğrulduğunu gösteriyor. Bunun yufkası öyle kolay açılacak ki ilk defa deneyecek takipçilerim hiç tereddüt etmeden deneyebilirsiniz. Püf noktalarına dikkat ederseniz inanın evde hazırlanmayacak tarif yok. Öncelikle ortadan keselim. Bezelerimizin eşit olabilmesi için toplamda 12 adet beze hazırlayacağım. Bu şekilde. Bu hamurun yufkası öyle kolay açılacak ki bakın. Mandalina boyutunda şöyle 12 tane beze hazırladım. Bezelerimizi güzelce pürüzsüz olacak şekilde şöyle altını üstünü hazırlayalım. Mandalina boyutunda. Bezelerimizin üzeri kurumayacak şekilde kapatalım. Poşet yardımıyla kapattım. Eğer ki bezelerimizin üzeri kurursa oradan pul pul dökülür, yırtılma yapar yufkalarımız. Şimdi 1 saat tezgahımızın üzerinde dinlendireceğim. Şerbetimizi hazırlama işlemine hemen geçelim. Bir tepsilik baklava şerbeti için 200 milimlik bardak ölçüsüyle 5,5 su bardağı toz şekerimizi tencereye alacağım. Şöyle 5,5. 5,5 su bardağı da suyumu ekleyeceğim.
Burada şerbetimizin kıvamı çok önemli. Eğer sulu bir şerbet hazırlarsak baklavamız ne kadar güzel pişirirsek pişirelim, ne kadar güzel açarsak açalım, hamurumsu bir lezzet olur. Çok aşırı derecede koyu yaparsak da hiç güzel olmaz baklavamız. Şerbetin kıvamı çok önemli. Öncelikle 5,5 su bardağı suyumu ekledim. 5,5 su bardağı toz şekerimi. Şöyle ince bir dilim limonumu hafifçe sıkıyorum. Tencereme attım. Şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra altını kısıyoruz. 18 dakika kaynatıyoruz. Sonrasında altını kapatacağız. Soğumaya bırakacağız. Baklava yufkamızı açma işlemine hemen geçiyoruz. Şöyle güzelce dinlendirdik. Hemen diğer yufkaların tekrar üzerini kapatıyorum. İç harcı için bu şekilde cevizimi kıydım. Çok aşırı derecede ince kıymadım. Dilerseniz fındık da kullanabilirsiniz. Fıstık da tamamen size kalmış. Açmak için de burada mısır nişastam var. Öncelikle mısır nişastasını altına üstüne güzelce serpiyorum bolca. Bu aşamada nişastayı bol kullanın. Merdane yardımıyla alt üst çevirerek yufkamızı güzelce açalım. Nişastayı içerisine bolca çekmesini sağlayalım. Merdane ile incelttikten sonra şöyle kenar kısımlarına birazcık daha nişasta serperek oklavaya geçelim. Şöyle yufkamızı bu şekilde oklavaya saralım, yan tarafa açalım. Oklavaya saralım, yan tarafa açalım. Bu şekilde yufkamız her yeri eşit açılacak. Asla yırtılma yapmayacak kesinlikle. İlk defa deneyecek takipçilerim, Ramazan sofralarımız baklavasız olmaz.
Evde hazırlayabilirsiniz. Bir dünya para verip dışarıdan almanıza hiç gerek yok. Elimizi en fazla 3 kez gezdirelim. Bir de elinizin ağırlığını kesinlikle yufkaya vermeyin. Yufkamız inceldikçe hassaslaşacak. Eğer ki elinizin ağırlığını verirseniz yapışma yapar. Çok hassas davranmak zorundayız yufkaya. Yufkamızı incecik oluncaya kadar açtık. Üzerinde kesinlikle nişasta kalmayacak açmış olduğunuz yufkanın. Böyle nişastasız güzel bir yufka açacağız.
İlk defa deneyecek takipçilerim, püf noktalarına dikkat ederseniz gerçekten sizler de açabilirsiniz. Bir de ilk açtığınızda o kadar güzel olmayabilir ama ikincide, üçüncüde kesinlikle sonuç güzel olacak. Denemenizi tavsiye ediyorum. Dışarıdan almanıza hiç gerek yok. Şöyle bakın. Şimdi hemen oklavamıza sarıyorum. Çok sıkı bir şekilde sarmayacağım. Hemen yufkamı büzüştürüyorum. Tekrardan geri açacağım yufkamı. Eğer ki yufkanız biraz zor açılıyorsa şöyle çok fazla yufkayı büzdürmüşsünüz demektir. Tekrardan geri açabilirsiniz. Büzgülü baklava hazırlayacağız. Bu şekilde şerbetini, yağını o kadar güzel çekiyor ki içerisine. Kesinlikle bu tarif görüntüsüyle, lezzetiyle harika oluyor. Şöyle oklavadan açtık. Hemen kenarı, ortası aynı kalınlıkta. Şöyle yufkamızın kenarını kestim ve tekrardan içerisine ekledim. Tekrardan bu uç kısmını da tepsimizin ebatından biraz uzun kesiyorum. Uç kısmını da içerisine ekledim. Bakın asla kalın değil kesinlikle. Hemen ara katına şöyle cevizimizden ekleyebiliriz. Hemen uç kısımlarını şu şekilde kapattım ve sürekli aynı tarafa döndüreceğim. Bu şekilde. Şöyle büzgülü baklavamız hazır. Hemen bu aşamada öncelikle şu kenarını düzeltiyorum. Tepsimize yerleştiriyorum.
Hemen tepsimizin üzerinde şu uç kısmını kesme aparatımla alıyorum ve tepsime yerleştirdim. Bu şekilde baklavamızın tamamını hazırlayalım. Gönlü güzel takipçilerim, baklavamı tepsime yerleştirdim. 12 tane bezemi açtım. 200 gram tereyağımı erittim. Kameramda bir sıkıntı oldu. Ben çekti sanıyordum, kameram çekmemiş. O yüzden kusura bakmayın. Şöyle 200 gram tereyağımı erittim. Eridiği anda altını kapattım. Bir çay bardağı sıvı yağ ekledim tereyağımın içerisine ve üzerine her yerine gelecek şekilde tereyağıyla sıvı yağ karışımını üzerine ekledim. Fırınımı 170 dereceye açtım. Alt üst ayarda 30 dakika 170 derecede pişireceğiz. Sonrasında 160 dereceye alacağız. Kesinlikle toplamda 1 saat 1,5 saat arası fırınınızın pişirme durumuna göre 1 saatten sonra kontrollü olarak pişirebilirsiniz. Hemen alt üst ayarda 170 dereceye 30 dakika atıyorum. Sonrasında 160 dereceye alıyorum. Pişmeye devam etsin. Gönlü güzel takipçilerim, baklavamız fırından çıktı. Şerbetimiz buz gibi. Bu şekilde koyu kıvamlı olacak şerbetimiz. Baklavamız da sıcak olacak ve buluşturuyoruz. Şöyle şerbetimizin tamamını ölçülerin birebir tutan ölçüleri hiç tereddüt etmeden tarifimi hazırlayabilirsiniz. Şerbetle buluşturuyorum. Bu şekilde kesinlikle koyu kıvamlı olacak. Şimdi 1 saat dinlendireceğim. Sonrasında doku testinde görüşelim. Baklavamız 1 saat dinlendi. Kesinlikle şöyle şerbeti kalmadı. Hemen sizlerle beraber doku testini yapalım. Şöyle altı üstü çıtırtılı asla gitmeyen harika bir baklava tarifi. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, küçük de olsa bir yorum atıp desteğinizi benden esirgemeyin. Bir sonraki tarifte görüşmek ve buluşmak dileğiyle sağlıkla kalın, sevdiklerinizle kalın, kanalımda kalın. Hoşça kalın.